Herkese yeni videodan selam arkadaşlar, ben Samet. Bu bölümde sizlerle birlikte arkadaşlar zula, zula oynamaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. İkinci bölüm olmasıyla zaten geçen bir bölüm attık aynen. Ve ses kaydı almadığımız için geçen bölüm ses kayıtsız olmuş yani, neyse. Kusura bakmayın arkadaşlar onun için. O zaman ben oyun bulayım, oynayalım, derdimizi oyundayken anlatalım. Evet arkadaşlar, maç başladı. Oğlum ölüm maçı mıymış la bu? Ben her herkes tek açmıştım en son. Hop. Hop bir. Bunlar bot mu ne la? Ya da ben mi botum ne? Ayağımdan sıksana manyak. Nasıl ölmüyorsun sen, gözünü sevdiğim. ellili combo yapacağım. Allah. Duyayım lan ben. Diyorum herhalde karşıdakiler bot. Oyunda bir değişik bir dinamik var ama anlamadım ben ya. Kötü. Sanki mermiler gitmiyor bazılar ya. Lan. Nereye kaçıyorsun? Geber. Baksana abi, gitmiyor sanki ya. Sekme şey mi var bunda ne? İntikam. Sen ne yapıyorsun dayı burada? Bu değil mi? Öldük ya. Hop. Ay. Bir şey diyeyim mi? Karşımdaki hayatımda gördüğüm en kolsuz kişi bu arada. Igen. Ben de kolsuzum ama. Buradan gelecek. Biliyordum, öldü. Dayı oğlu Allah, içinden geçtim lan. Al kafama ataydın. Çık oğlum. Çık yavrum. Gerizek. Değmedi bile la. Lan. Oğlum ben niye oynamıyorum bu iki par... Ama ben P U B G dört parmak oynuyordum ya, iki parmak oynuyorum şu anda, o yüzden de olabilir. Manyak. Oğlum o Mahmut.
Ha, bir sniper oynayalım mı?
Oy güzel gömdüm bu arada. Övünmek gibi olmasın da yani övünülecek bir vuruş değildi aslında o kadar. Oğlum. Oğlum.
E bunda tabanca oynarken mesela nasıl döndürüp vuracaksın? Baba baba baba. Kazandık. Bu kadar basit ya. Tipe bak. Bu oyun bunu nasıl mematiği nasıl yapmışlar ya? Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadarlık olsun. Bu arada e, bir tane yoruma bir arkadaşımız atmıştı Mert Bey diye. Mert Bey on bir. İsmini yazdım, yine çıkmadı. Yine yazacağım. Bakın <laughs> şimdi çıkıyormuş. Mert Bey on birdi bak da ismi aklımda. Ara. Bak arıyoruz şu anda. Çıkmıyor. Aa, gelen bir arkadaş isteği bulunuyor diyor davet. Aa, gelmiş lan. Kabul ettim reis seni de. Bir bakayım. otuz beş seviyeymiş. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.